Monero Pulse dedektörümüz. Arkadaşlar hala yani çok basit dedektör bu cihaz. Yani pulse sistem dedektör. Biz bu cihazın satışına halen devam ediyoruz. Devam etme konusunda hani bize bazı şeylerde bulundu arkadaşlar. Yani o cihazın satışına hala devam ediyoruz. Bu cihazın satışına halen devam ediyoruz arkadaşlar. Bu cihazımızın şu şekilde ayarlarını biz gösterelim. 32'lik arama bobinimiz var. Arkadaşlar 32'lik arama bobinimizde ayrım biraz daha kuvvetli. Uçurtma başlığımız da biraz zayıf ama yine de ayrım kabiliyeti çok yüksek bir makine. Pulse dedektörden ayrım yapması pek beklenmez. Derinlik beklenir. Arkadaşlar bu cihazın küçük başlığını taktığınızda yapmamız gereken şurada cihazı açtım. Yere koyup da açmayın. Başlık havada dursun. Şuradan ayarlar kısmına geldim. Mode 2. Statüsle bir işimiz yok arkadaşlar. Sensitivity'miz 10, hassasiyetimiz 10. Çok parazit yaparsa 9'a düşürebilirsiniz. Ground 32'de küçük başlık takılı. Ben şu arkadaşlar şu olay var ya. Şu yere uzaktan çek. Şu olayı bitirmek için ground'u yükselttim. Ground'u düşüreceğim şimdi. Bakın. Aslında ground balance makinede var. Şu an 22'lerde. Şu an makinem hazır. Ekranda şu barları göreceğiz arkadaşlar. Şu barları, ekranda şu barları göreceğiz. Başlığımızı arama yapacağımız mesafeye getirip resete basıyoruz. Şurada 1 liramız var yerde. Gel. Ekran kendini sıfırlıyor bakın. Ekran sıfırlıyor. Ekranda bu şekilde yazması bir şey ifade etmiyor. Eksi 1, eksi 2 ya da artı 1, artı 2. Arkadaşlar sinyal verecek makinamızın. Sinyal verecek. Şurada yerde 1 liramız var. Bir gösterelim. Şu şekilde. Arkadaşlar cihazımız efsane. Yok satıyor. Bakın hani bir tanesini hani 5 tane de yapsak getirip bir tanesini burada araziye çıkaramıyoruz. Ama bir arkadaşımız çok çok rica etti. Ilgın'dan benim hemşerim. O yüzden bunu çekme gereği duydum. Makinamızda arkadaşlar bir hani çalıya vurdu. Hani şu şekilde yine pulse dedektör olmasına rağmen sıkmadık mı burayı biz? Heh.
Valla tek para toplamaz diyoruz da bayağı hani toplayacak arkadaşlar. Bir VLF'ye rakip yani, onu söyleyelim. Sadece arama yapmanız gereken arkadaşlar, arama yapacağınız mesafede sürekli değişkenlik göstermesin bu şekilde. Şu şekilde mesela 3-5 santim oynaması bir şey ifade etmiyor. Barlar değişmez zaten. Burada böyle arama yapacağınız mesafede gelip nereden baksanız yine 25-30 santim gibi bir TL'mizi alıyor. Bu da bir pulse'ye göre mükemmel bir rakam. Bu cihazımızın satışı halen devam ediyor. Arkadaşlar bu cihazla birlikte size ne geliyor? İki tane başlık alma hakkınız var bizden. 32'lik bobin sabit, bunu veriyoruz zaten. İster uçurtma başlık alıyorsunuz, şu arkamda gördüğünüz. İsterseniz 1x1 size boru başlık yapıp gönderiyoruz özel olarak. Yani bu size kalmış bir şey. Bizden yalnız bu cihazın yanında size söylediğimiz fiyatta iki tane bobin alma hakkınız var. Bunu bu şekilde değerlendirin. Bu cihazımızın şarjı da yine bir gün çıkarıyor. Rahat bir şekilde bir günü çıkarıyor. Batarya kuvvetlendirme, bu cihaz için batarya kuvvetlendirme çalışmalarımız halen devam ediyor. Bir şey daha deneyeceğiz. Diğer sattığımız dedektörlere de uygulayabileceğiz bunu arkadaşlar. Zaten batarya ömürleri hemen hemen 1-2 sene içerisinde biliyorsunuz araba aküsü gibi bitebiliyor. Batarya garanti kapsamı dışında arkadaşlar. Çünkü akümülatör, hani cihazlar genelde pilli olarak geldiği için diğer dedektörler, biz sadece şarjlı sistemler uyguluyoruz Selçuklu dedektör olarak. Çünkü sizler mağdur olmayın, ikide bir pil satın almayın diye. Arkadaşlar stabil yine çalışıyor. Nerede paramız? Arkadaşlar bakın, çok sessiz bir dedektör. Çok harika bir dedektör. Sadece kullanmasını bileceksiniz. Siz yapacağınız ayar sensitivity'yi 10'a getirip 9'a getirip 8'in altına düşürmeyeceksiniz. Ground'da küçük başlıkta yapıyorsunuz. Büyük başlıkta çok fazla düşürmenize, yükseltmenize gerek yok. Ground'u büyük başlıkta 3, 4, 5 gibi onun üstüne çıkmayacak vaziyette ayara geliyor arkadaşlar. Minerale, otoboka kolay kolay kazdırmıyor. En çok memnuniyet duyulan cihazım diyebilirim arkadaşlar. Şimdi birçok marka model, yani marka model derken diğer cihazlarımız da var ama en çok tutulan, şu anda satılan, yetiştiremediğimiz, bakın şu arazi, şunu araziye zor getirdik. Ilgınlı hemşerimin bu. Nasipse çarşamba günü teslimatını yapacağız. VLF sistem dedektörüyle birlikte. Şu anda hazır arkadaşlar. Cihazımızı basılı tutarak kapattım. Büyük başlığımızı takıp deneyeceğiz. Bir de onunla bakarsınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.